Bugün Beylikdüzü'nde güzeller güzeli Defne'nin odasını dönüştürüyoruz. Bu karar verme sebebinizi duymak isterim ben.
Defne'nin odası çok küçük. Daha verimli hale getirmek istiyorum orayı aslında.
Ben odamı mavi istiyorum.
Ama ben daha çok lila ve pembe tonlarını tercih ediyorum.
Çok güzel bir oda, yani dönüşmeye çok müsait olduğunu düşünüyorum.
Defne'yi bugün çok mutlu edeceğiz. Odada da her şeyi yapabiliriz. İşte bunun adı dönüşüm olacak.
Evet.
Çok güzel şeyler hayal ettik. Böyle tatlı tatlı renkler seçtik.
Defne hazır mısın?
Evet.
Gelebilirsin.
Defne, çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Çok güzel buldum. Hayal ettiğimden daha güzel olmuş. Hem de severek oyun oynayabileceği bir alanı oldu.
Çak, çok güzel oldu. Yaşasın.